Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gir. Savaş kutusu açacağım. Yukarı git bakayım, videoda mıyız acaba? Aynen. Evet arkadaşlar, bugün
Arkadaşlar ben Doğuş'a El Primo çıkardım.
2 yazdı.
3'te çıkıyor. Doğuş da bugün kendine savaş, ikimiz de savaş kutusundan El Primo çıkardık. İnanmazsanız yani ben ne diyeyim size?
Arkadaşlar. Arkişler yani arkişler. Ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar bizi ekleyin.
Evet. GFF GFF.
Video bitti mi?
<laughs> Hayır.
Bakayım. He, video bitmiş. Hadi let's go.
Arkadaşlar bugün görev yapacağız. Bir sürü kutu açacağız. Doğuş yeni hesap açtı çünkü annesi yeni telefon aldılar.
Evet, hayırlı olsunuzu bekliyorum kardeşim.
Ben ses açacağım. Ha?
Brum pan. Aldı.
Ben oradakini, sen ilerle. Sen onları bak.
Sen bas abi. Bas bas bas.
Basayım mı? Emin misin?
Baskın baskın.
Of, ben ilerle.
Hadi. O adalet satıyor. Oha.
Robot geliyor.
Arkadaşlar gördünüz, ben kanka benim çok canım çok az.
Aa! Tamam, ben onu şey yapıyorum, oyalıyorum, merak etme.
Ben pusudayım, pusuda.
Tamam, ben karşıdan karşıya geçtim.
Ölme.
Anam gel. Neyse öldüm.
Yardım. Yardım gerek. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Gel kanka gel.
Abi yeni hesap açtı. Allah yeni güldü.
Adam ve robot öldürdü he. Ben bir de ben şey yaptım. Ben vurmuşum bir de.
Biz kazandık.
Evet arkadaşlar.
Acaba neden biz kazandık?
Bakalım ben başka bir görevler var mı? Ama onların şey var neyse. Evet, bu da basacağız.
Let's go, come on, zip zip.
Let's go, come on, zip zip.
No time. Karamu. Karamu. Dramu.
Kanka sen bak şuradakine git.
Sen birazcık ses kıs. Ses kıs. Videodan duymuyorum.
Aşağıda bir tane daha var. Onu
Onu ben alacağım. Sen kaç kaç, sen yer başka yerlere git.
aldım onu. Tamam gel. No Sema. Alex Angel. <laughs> Aha. Gel. Aa, robot. Gel Shelly gel gel.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Dövdüm seni, gel gel. Shelly'yi öldürdüm kanka.
Abi biz neden bu kadar bugün pahalıyız?
Bilmem. Oo, El Primo geldi.
Öldüm, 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 öldüm.
Ben de öldüm.
Yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et.
Merak etme kanka, sen ölmezsin.
Biliyorsun bu çocuk hep dalgın Kaldım inan senden bir.
Şurada El Primo neler yapışıyor. El Primo'nun dostu geldi.
As.
Ay robot öldürdü onu.
Oha.
Tamam onu da ben öldürdüm.
Onları da bana bıraksaydın.
Oha kaç tane şey aldım lan. Şurada adam var.
Dur dur dur.
Bırak.
Allah kahretsin.
Kaç kaç kaç.
Allah kahretsin.
Özel gücüm çıksın var ya ilerleyeceğim ya hiç kimse yok.
Hadi öl lanet olası şey.
Bekle bekle adam şey. Run. Run. Aha Şili. Lan gel mermim uzak menzil. Aa, öldür onu. Adamsın.
Adamız ya.
Parayı ben aldım. 19 şey var. Ve ben de 8 rütbe yaptım. 19 rütbe skor oldu. Çok iyi.
Colt aldım.
Colt mu?
Aa karakter çıktı.
El Primo'yu ben alıyorum.
Hayır. Ben.
Oğlum sana Colt çıktı. Sen Colt al.
Ben kaça kadar?
Büyük kutu aç, büyük kutu.
Kamerayı aç, kamerayı aç.
Nasıl açılıyor kanka?
İki,
Boş ver. Hadi bakalım ne çıkacak. Gösterirsin oğlum. Bilmiyorum.
Açma.
Neyse El Primo'nu güçlendiriyorsun ama bu çok iyi.
Ya.
Ben de uzak mesafeli aldım. Bunu aldım hadi gitsin. Sen de uzak mesafeli al. Koltuğu al koltuğu.
Koltuğu ne yapacağım oğlum ben?
Oğlum uzak mesafeli oynarız işte.
No time. Got
Evet arkadaşlar. İnanmıyorsunuz neyle oynuyoruz. <laughs> Ama internet full çekiyor.
Sen oraya git ben buraya.
Oğlum benimki nasıl uzağa atıyor baksana ya. Aa, okay. Şu an sana bakarak oynuyorum biliyor musun? Oo.
Ben de sana bakarım.
Aha. Attım attım attım. Oo tuttu. Uzaktan atmak işte budur. Gel gel bak. Gizlice atacağım.
Oha senden ateş ediyorum. Öldürdüm. Az kaldı.
Karlı gibi var.
Hadi.
Kar var. Kar.
Abi ya.
<gasps> Kar. Aha.
Çık çık kaç.
Gel gel.
Öldürür o seni öldürür.
Oğlum
Öldürür dedim ya.
Oğlum özel ulti atacaktım. Ben bunu almayayım o zaman ikimiz de Colt alak. Ya ben de şey oynayayım. Evet.
Ben El Primo oynuyorum.
Tamam. Ben de ne alayım?
Supercell.
Ne oldu lan?
Gel.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Bağlantı gitti ve geleceğiz. Geliyoruz. İnterneti şey yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an internet bağlantısı yükleniyor. Bekleyeceğiz biraz. Böyle olduğuna bakmayın. Evet arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi şarja taktık. İnterneti gelecek.
Sağ.
Geldi. Geldi mi ya? Geldi galiba.
Hı? Gel gel.
Geldi galiba. Geldi mi?
Bana gelmedi.
Bana da gelmedi.
Supercell. Yana kay oğlum.
Evet, şimdi bakacağız neden. Hah, bu çalıştı.
İnternet şeyini göstermeseydim olsun.
Bağlanıyor. Kuruldu. Evet, başlayalım. Geldim, bekle.
Let's go, come on, zip zip. No time, get move. Aha.
Bekle oğlum.
Oha, 14 14.
Oha, hep bak. Şşş. Hak hak. Neyse, boşver, olmadı. Elmas kapmaca oynar mı?
Hayır.
Tamam.
Alex Glorious.
Sen ses aç bana. Evet arkadaşlar. Başladık.
Sen yukarıdakine git sana. Ben şu ikiliye saldıracağım. Hadi hadi. Allah kahretsin.
Aldım onu. Mermin de bekle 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 bekle, mermin de olsun.
Hep robot.
Uzaktan atayım ona.
Burada dur. Sakın gitme.
Aha da
Ölüyorum ölüyorum.
öldürdüm. Vallahi öldürdüm. <gasps> Nita var. Nita'yı ben uzaktan öldürebilirim. Aha öldüm. Kanki dur, bekle bekle, canımız olsun. Şuradan Charlie geliyor.
Charlie.
Shell işte. <laughs> Şey markası biliyorum zaten. <gasps> Öldüm Doğuş.
Gel yanıma o zaman.
Kaç kaç kaç, geldi geldi. Öldür.
<laughs> Nereden gördün?
Bekle bekle, çimende adam. Yedi. Onları ben öldürürüm, merak etme. Uzaktan atıyorum. Oo, Genie var. Oha.
Nani'yi öldürürüm ben.
Annem Nani bende. Genie de bende.
Alın.
Bak Genie'yi ben aldım. Ana öldüm ya. Abi adam nasıl yükseltmiş ya? 16 rütbe resmen.
Kim?
Şey.
Colt.
Neydi, Genie mi ne işte. Ben daha seçeceğim kanka. Tamam.
Seç.
Görev var.
Hadi. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız tabii ki de abone olun lan.
Abone olun, like atın, yorum yapın arkadaşlar. Daha çok yorum istiyorum.
Evet. Tek yorum bizim arkadaşımız atıyor bir tane. Sen ona saldır. Değil mi? Bize yazık değil. Bize yorum, kötü yorumlar yazanlar da.
Bak abi.
O Frank! Frank! O tek atıyor, tek atıyor.
Adı ne? Adı ne?
Bale.
Ben burada.
Gel gel, ne oldu? Ha?
Aa! Gazlarda öleceğim lan kendi kendime.
Oha lan, Frank'i öldürdüm.
Sen kardeşim. Sen beni arka... Aa!
İşte ben Frank'in bu özelliğini seviyorum abi. Frank olsun, borcun olsun. <laughs> Frank'in olsun.
Ben burcun olsun.
Oğlum neden şey yaptın? Ben şey yapacaktım.
Sen
Tekrar oyna, tekrar.
karakter değiştireceksin.
Ya oğlum ya boş ver.
Rinder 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 ay ay.
Bu turdan sonra değiştirsin. Sen oradakine ver.
Sen oradakine, ben buradakine.
Kanki biz biraz şey yapalım, tamam mı? Bekleyelim kanki. Bunlar birbirini öldürsün. En son dedim.
Benim mermim çok hızlı oluyor neden?
Çünkü yumruk atıyorsun. Oo, burada bir tane daha sandık var. Oo, burada bir tane daha sandık var lan. Bugün beleş çıktı yani.
Biri beni istiyor. Biri benden.
Biri ben de
Bir şey kaldı, geri alacağım az kaldı.
senin orada hemen şey geliyorum.
Sana doğru.
Ultimi kullanmayacağım. Geliyorum çünkü.
Ananı.
Geldim.
Aa! Karıştı.
Aa bak burada kim varmış?
Rinder rinder rinder.
Jackie. Hoppa peşime aldım onu. Geliyorum merak etme. 6000 canım var.
Bak bak.
Boss'u öldüreyim mi?
Bak bak. Bak bak.
Oğlum dur. Aa boss'u öldürdüm. Ana.
Bizi öldürdü.
Kanka. Ben oradan sen oradan. Tamam öldüm.
Lanet olsun.
Oğlum ya para kaldı 2 tane. Sen öldün.
Ya.
Ne alacaksan al işte. Ne alacaksın? Hadi.
Ne yapacağım?
Şu karakter de sana. Hadi oğlum gel. Bas. Hızlı. Ne? Hadi gel.
Let's go, come on.
Let's go man. Zip zip. Zip zip.
Evet arkadaşlar, son iki maçtan sonra videoyu kapatacağız.
Evet.
Evet.
Ama ilk önce benim bir kutum dolsun kanka, öyle olsun tamam mı? Ya biraz daha oynayalım.
Aha Spike.
Spike mı?
Aha Spike.
Hani?
Gel bak. Arkadaşlar bak bir şey buldum. Burada bir tane Spike var.
<laughs> Evet, burada da bak Spike var. <laughs> Burada da Spike var. Burada bir Spike var çiçekli. Bunlar çiçekli. Spike var.
Dur ya neredesin?
<gasps> Shelly var kanka. Şu an beni gözetlemeye çalışıyor. Aa!
Kaç enerjisi var? Ulti kullan.
Kanka ana robot. Aa, kaç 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 kanka. Saldır saldır saldır. Öldü o. Kaç. Sakın gitme oraya gitme. Çevir çevir kendini.
Ya oğlum ben Nita'nın da.
Kaç kaç gitmesene gitme.
Sana doğru.
Gitme. Git. Oo, son anda ben doğdum.
Allah! Ne oluyor? Ay, ay Allah senin belanı vereceğim.
Ben ultimi kullanıp kaçacağım. Ana.
Kaç, kaç.
Merak etme ben ölürüm onu. Oo, bak.
Oo.
Oh, son anda sen doğdun.
Oh!
Vur vur öldür öldür.
Hadi. Ah ben bayıldım.
Oğlum ya. Oğlum alma şu El Primo'yu alma. Adalet kullan.
Allah belanı verecek.
Al şu şeyi al. Tekrar oynaya bas. Neyse ben çıkayım. Al şu şeyini. Ne onun adı? Koltuğunu.
Sana doğru. Watch out, here I come. Topla geliyorum sana doğru.
<laughs> Sana koltukla gireceğim.
<laughs>
Gel oğlum gel sana koltukla gireceğim.
Şuraya falan.
<laughs> Tamam.
Sen ona ben buna.
<laughs> İkimiz de mermi olmasını bekliyoruz. 4 tane mermi olsa ne olacak ki? Max de öyle. Ama tek ikili mi ne yapacak?
Bibi en zoru ya.
Aynen baby.
Bibi. Bibi derken.
Oğlum tek atıyor ne kadar zor var ya. Ama destansı mı efsane?
Dur dur vurma.
Vuruyor gerizekalı. Ben robota vurma zannettim. Gördün mü bak kim var orada.
950. Sana doğru.
Lan ona vurmayacağım.
Gel lan ya.
Aa! El Primo'yu geberttim ben. Geberttim.
Ölme.
Merak etme ben ölmem. Colt var. Ben saklanacağım. O geberdi o Colt.
Koltuğu zaten.
Aa!
<laughs> Şimdi ben bir şey atacağım galiba. Kesin bir şey atacağım. Öf ya.
Ben 2 tane 500 kazanacağım. Hadi hazır yap ya. Para kazanırsam kutu açacağım. 500. Anne. Neyse bastım hadi.
Evet. Bu dev mi? Anasını satayım, bu dev mi ya? Kocaman yapıyor. Kanki şu an zenginiz gibime geliyor.
Aa, Spike.
<laughs>
Vallahi Spike. Spike kanka ne yapıyorsun?
Keşfete gördüm. Spike.
Spike ne haber kanka?
Çocuk yeni hesap açtı gördüm.
Spike.
Babalar geldi. Bak kim var. Gel ama ben onun ebesini mumyaladım. <gasps> Bibi var. Tek attı, tek attı. Tek atıyor, tek atıyor. Kanki tekrar oynaya bas. Tamam. Ben de koltuğu alacağım.
Alamazsın.
Poco yeni çıkardım.
İki tane savaşçı çıkardık lan. Dakika bir gol bir yani. Dakika bir gol iki.
Ben çıkardım. Kanki şu dönerken şapkası çok güzel durmuyor mu?
Ha.
Sanki şey gibi. Ne onun adı? Beyblade. Oha lan baksana nasıl atıyor. Çok uzağa atıyor. Bak bak daha nereye bak. Bak.
Oha. Sana doğru.
Şuna bir vursana ya. El at. Gitmiyor. 770 vuruyorum.
Öldüm öldüm öldüm. Öldüm öldüm.
Oğlum dur lan.
Saklan saklan kaç kaç.
Run.
Run.
İzlesene oğlum telefonunu sen. Gördün mü tam nereye gidiyor? Bak bak bak.
At at.
Gel seni geberttim.
Sana doğru.
Koy onları.
Ben öldüm. Robot öldürdü ya.
Bir tane daha Poco var. Piç işkol. Al sana bir tane şöyle zehirlen. Aa, öldü.
Kaç kaç oradan kaç. Oradan.
Anasını.
Bak orada yukarıda ne var bak.
Oha! Go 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 go!
İşte bu.
Kimmiş la bu? Oğlum Darling'in ama görevi var ya. Bunun var mı görevi? Yok. Ben görevi olanı şey yapacağım. O bak mesela bunun görevi varmış. Neymiş? Oo çok az, çok iyi. Alma bunu, alma alma, hayır alma. Alma onu. Oğlum ben de yakın dövüşçüyüm. Hadi tamam hadi oynayak.
Ben oradan mı oynasam ya? Yok ya. Evet arkadaşlar, bu son.
Hayır lan. Bir iki el daha atalım.
Hayır, bu son abi.
Abi.
Son. Son dedim. Burada kutu var.
Sana bak.
Nerede o?
Beleş. O zaman bugün fakir olduk.
Döndürün.
Oğlum bu ne biçim yeri kazacağım he. Yeri kazıp böyle mi çıkayım lan adamın şeyine? Bak bak taktiğe bak bak.
Sana doğru öleceğim.
<laughs> O kutuyu açtım. Gel gel. <gasps> Ananız ke.
Öleceksin, kaç ondan.
Oha ultiye bak adam.
Kaç kaç.
Ana gelme.
Gelme. Allah'tan bana bir şey yapmıyor.
Kanki ben öleyim tamam, sen kaç uzağa. Çünkü burada bak şey var. Kaç kaç kaç.
El Primo ölecek zaten. El Primo ölecek, dur.
Sen öleceksin. He. Oğlum beklesene lan.
Woohoo.
Atlama ölüme atlama, sonra neden kaybediyor? Bak. Salak. Bu el almayacağız, bana ne? Sana ne diyorum ben? Ben de El Primo olacağım, bana ne?
O zaman ben ne olacağım? Nita.
İkimiz de şey olalım.
Olmuyor.
Olur olur.
Olmuyor.
Aa doğru.
Arkadaşlar gerçekten bu son el. Yani.
Kazanırsak.
Evet. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Hı. Ama benim dediğim oy bak, tamam mı? Yoksa sana yumruk çakarım ha.
Abi ben bir yere girip orada pusacağım. Mesela şuraya girip pusacağım ben abi.
<laughs> Ayı kapalı. <laughs>
Bana ne abi? Ben pusacağım.
O 360 360 vuruyor.
Sen istediğini yap. Ben pusacağım.
Bir tanesine kaç tane vuruyoruz?
Bak ben pustum.
Aynen bak bunun gördün mü, mermisi çok hızlı doluyor. Çok iyi.
Aspay.
Gel senin yanına getireceğim gel.
Allah kahretsin.
Gel gel. <laughs> Senin üstüne getireceğim. Sana birisi vuruyor.
Hayır. Hayır.
Birisi vuruyor oğlum. Ha, sen misin o?
Ah! Lan ben... Oha! Supercell oynuyordu. Ben o zaman oyundan çıkmıştım.
Evet. Ben diyorum ki sana Shelly mi vuruyor? Kaç kaç. Ben onu peşime alayım, tamam mı?
Evet. Bence de çünkü ben
<gasps> Bak burada kim var? Artık bir.
Sen hayır.
Gel gel. Geberdi o, geberdi.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Öl kanka bence. Öl.
Ben bence buraya pusacağım abi. Geleni öldüreceğim.
Tım kanka. Shelly zaten öldü. Abi kesin. Daha da ölmedi benim. Marty yedi ya. <gasps> Aa!
Allah kahretsin.
Sağlık eneki. Öldürdüm öldürdüm. Boss öldüm. Oo 3 para veriyor boss. Gel gel. Gel sana gel. Ne oldu? Yanına Alacağım kanka.
Lan! Yardım et. Yardım et.
Alika! <laughs> Gel Marika abi. Oh, don't get. Öldürdüm öldürdüm. Bak biz böyle devam edelim.
Da.
Sen şey al.
Bir el. Ben söyleyeceğim. Son bir el, son bir el. Son bir el.
Sonra kasacağız değil mi?
Sonra kasıp tekrar gel.
Colt al, Colt Colt.
Bot neden alayım Allah? Bu ne? Ha, ikili jeton.
Aa benim de şeyim var.
Hadi. İkili jeton veriyor. Kaç kupayız?
O büyük. 1401. Oo, bugün kasarsa son 2000 yaparsak ne olacak? Oğlum ya. Ben kasmaya gerek yok. <laughs> Savaşçılar diyor.
Yeni diyor, ne geldi acaba?
Yeni mi?
Evet. Yeni ne geldi? Yaprağım.
Şeyi yükselttim. Seviye 7 oldu. Gelin tek atacağız. Kanka El Primo ol.
Ne? Dur, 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 dur.
El Primo olma. Sen de şey ol, sen de şey ol.
Özel teklif. Tara veriyor. Tara gizemli değil mi?
Evet ama hiçbir bok yaptığı yok. Ama özel gücü çok güzel. Görünmez ninja gösteriyor, adamları vuruyor. O işte özel gücü çok güzel. Kanki seviye 7 tek atar bunlara. Gel bak. Dur bir hiçbir şey elleme. Oha bin bin vuruyor. <gasps> Çabuk hemen boss gelmeden alalım şu. Bak bak.
Atıldık.
Of tek attım lan Shelly'e. Ay Shelly diyorum Nita. Gel gel seni nasıl döveceğim şimdi gel.
Yardım et.
Şu an bana bir tane robot var ya, ne adı? Barley mi ne işte. O bana vurmaya çalışıyor. Nerede? Aha. <gasps> Gördün mü, arkadaşını çağırmış.
İpini.
<gasps> Öldüm KNK.
Ben şimdi tek kaldım, ne yapacağım?
Uzaklaş. Döndürme döndürme. Kaç kaç.
Kaçamıyorum ki, Allah kahretsin.
Ha öyle git işte. Ben o alırım şeyi. O zaten 2000 canı varmış.
Geldin mi?
Al sen de şunu, tamam mı Nita? Al şunu boynuna harçlık yaparsın. <gasps> Canım çok. Aa! Oğlum çok az canım kalmıştı. Adam şey yeni kostüm almış, çok güzel. Ölme.
Bekle, ölme.
Öldüm.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Değil mi? Dur ilk önce bir devam yap.
Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve yorum atmayı.
Yorum da yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.